Bonjour, herkese merhabalar. Şimdi sizlerle Père Lachaise Mezarlığı'na gidip sırasıyla Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya'nın mezarlarını göreceğiz. Buraya iki ya da üç numaralı metronun Père Lachaise istasyonunda inerek ulaşabiliyorsunuz. Şu karşıda gördüğünüz demin yayına başladığım yerden çıkıyorsunuz bir numaralı çıkıştan ve hemen yolun karşısına geçiyorsunuz. Aslında ana giriş ileride sol tarafta ama biz amacımız direkt Yılmaz Güney'in ve Ahmet Kaya'nın mezarını görmek olduğu için bu kapıdan giriyoruz ve şu merdivenlerden çıkıyoruz. Biliyorsunuz daha önce Père Lachaise ile ilgili hem Pariste nokta net'te bir yazı yazdım hem de YouTube'da bir videom var. Orada burası hakkında ayrıntılı bilgiyi bulabilirsiniz. Ama ben istiyorum ki bunu izleyerek Paris'e ziyarete geldiğinizde eğer amacınız Yılmaz Güney'in ve veya Ahmet Kaya'nın mezarını görmekse hiç kaybolmadan kolay bir şekilde mezara, mezar yerlerine ulaşmanız. Bakın sol tarafta ilk mezar Yılmaz Güney'in mezarı. Bu kadar basit ulaşıyorsunuz. Dediğim gibi bu mezar yerlerini kolay bulmanıza yönelik bir video olacağı için hiç uzatmıyorum. Hemen buradan yolumuza devam ederek Ahmet Kaya'nın mezarına ulaşıyoruz. İsterseniz hem e, YouTube'da Père Lachaise videosu var biliyorsunuz. Hem de biraz önce Paris Rehberi Instagram hesabında e, bir yaklaşık bir saatlik bir uzun video çektim. Onu izleyebilirsiniz. Bakın burada haritalar ve e, burada yatan ünlü isimlerin yerleri var. Ama harita okumak her zaman kolay değil. Okusanız bile bunun karşılığında yeri bulmak o kadar kolay değil. Ben size ideal rotada en kolay nasıl bulacağınızı göstermeye çalışıyorum. Şimdi ne yapmış olduk? Önce ileri gittik. Yılmaz Güney'in mezarını gördük. Sonra da dümdüz buradan yukarı çıkarak ve biraz ileriden sonra sola dönerek Ahmet Kaya'ya kolayca ulaşacağız. Böylelikle canlı yayında size bu yolu göstermiş oluyorum. Aslında belki e, video prodüksiyon yapmam lazım oldu ama bu daha doğal, daha e, pratik.
Çok kısaca burası bin sekiz yüz dörtte açılmış bir mezarlık. kırk dört hektar büyüklüğünde. Şey yirmi iki hektar Tuileries bahçesi. Burası ya, e, yirmi beş hektar pardon yirmi iki yirmi beş hektar arası. E, burası onun iki katı büyüklükte bir yer. yirminci arrondismandayız. Dediğim gibi üç ya da iki numaralı metrolarla direkt ulaşmak mümkün. Mesela üç ile Saint-Lazare'dan gelebiliyorsunuz. iki ile Şanzelize'den direkt gelebiliyorsunuz. Ya da Nasyon tarafından buraya ulaşabiliyorsunuz. Buradan sola dönüyoruz. Bugün Paris'te gri ve kasvetli bir hava var. Tam e, mezarlık havası ama aslında itiraf etmem gerekirse burası böyle Eylül-Ekim gibi sonbahar yapraklarıyla çok güzel oluyor. Yaklaşık üç dakika içerisinde sanıyorum Ahmet Kaya'nın mezarında oluruz. Tabii ben biraz tempolu yürüyorum. Nefesimden de anlıyorsunuzdur. Yanımızdan Türkler geçiyor. Eminim onlar da Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya'nın mezarlarını ziyaret etmeye gelmişlerdir. E tabi burada başka isimler de yatıyor. Edith Piaf, Oscar Wilde, Jim Morrison, Chopin, Balzac gibi pek çok ismin burada mezarı var. Dediğim gibi onlarla ilgili Pariste nokta net'te hem yazı var Par-, e, Père Lachaise ile ilgili hem de Pariste nokta net T V YouTube kanalında ayrıntılı bir video var. Bu sağdaki türbe gibi büyük yapıyı göreceksiniz ve buradan devam edeceksiniz sanıyorum. Şu an orada yine Türkiye'den ya da Avrupa'nın herhangi bir yerinden gelen ziyaretçiler var. İşte Ahmet Kaya'nın mezarı orada. Oraya şimdi sessizce bir girelim bakalım. Ve orada yayını bitireceğim. Evet. Ve işte Ahmet Kaya'nın mezarı da burada.
Evet, bu şekilde ulaşabiliyorsunuz ve buradan da yolunuza devam edip gezinizi sürdürebiliyorsunuz. Ama ben size çok özetle Ahmet Kaya'nın ve Yılmaz Güney'in mezarına nasıl gelinir onu göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hala hayattayken hayatın tadını çıkarmaya elinizden geldiğince gayret edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.